Peki AK Parti dört tane Sakarya milletvekili. Aslında e, siyasetin içinde olanlar e, bunu çok iyi bilirler, görürlerdi. E, biz hep e, Sakarya'da AK Parti'nin son bir süreç hariç hep bir e, milletvekilleri arasındaki çekişmeleri konuştuk. İşte Ayhan Sefer Üstün, Şaban Dişli, kimi zaman Ali İhsan Yavuz. E, hep böyle e, çekişmeler üzerinde konuşuldu. Buna kimi zaman belediye başkanları dahil oldu, kimi zaman valiler dahil oldu. E, belki halk e, çok bilmedi bunları ama işin içerisinde olanlar bunu biliyordu. Şu anki tabloyu nasıl görüyorsun?
Vallahi şimdi dört milletvekili yok aslında. Yani iki, e, iki tane milletvekili var bence. Yani çünkü ortada olan, Sakarya'ya bir şeyler yapma derdinde olan ve koşturan iki tane milletvekili var benim gördüğüm. Biri AK Parti'nin Genel Başkan Yardımcısı Ali İhsan Yavuz, diğeri Çiğdem Atabek. Recep Uncuoğlu, yani e, sen gördün mü uzun zamandır? En son ne zaman gördün? Yok yani Sakarya ile alakası yok Recep Uncuoğlu'nun. E, milletvekiliğiyle alakası var mı? Milletvekilliği sadece Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde el kaldırıp indirmekse Recep Uncuoğlu bu görevi çok layıkıyla yerine getiriyor. Kenan Sofuoğlu, yani onun neden milletvekilliği yapıldığını hala anlamış değilim. Yani neden o görev, o ulvi görev neden Kenan Sofuoğlu'na verildi? Ben hiç hala anlamış değilim. Kaç sene oldu? iki bin on sekiz. İki seneyi geçti. İki seneden fazla bir milletvekilliği yaptı. Ya korona sürecinde insanlar can derdinde, e, kalkıp sen Akyazı'daki yarış pistinin asfalt derdine düşünüyorsun ve büyük şehrin bütün asfalt makinalarıyla Akyazı'da yarış pistinin asfaltını yaptırıyorsun. Yani e, böyle bir milletvekilimiz var ne yazık ki. Yani e, gerçekten Sakarya'yı dert edinebilecek. Ankara'da da şimdi Kenan Sofuoğlu bütün Türkiye'de marka olmuş bir isim ve Ankara'ya gittiğinde her kapıyı açabilecek bir isim. Sen git Sakarya için bir şeyler için kapı aç. Yani
Şu olmuş olabilir mi? Yani senin gözlerin biliyorsun bu Sakaryaspor'a transferin aşılması için geçtiğimiz e, sezonlarda bir para arayışı olmuştu. E, orada kırıldığını e, ifade etti.
sen milletvekiliysen eleştiri de alacaksın. Yani e, başka şeylerde de eleştiri, sadece Sakaryaspor'la ilgili değil ki. Bu bir sürü gafı oldu Kenan Sofuoğlu'nun. Yani hatırlamıyorsun, danışmanlarının önünü masanın üzerine koyup da emir erlerim diye fotoğraf paylaşıyorsun.
Ayaklarını
Sen milletin vekilisin. Yani bu fotoğrafı nasıl paylaşırsın? Yani insanların en sıkıntılı olduğu dönemlerde sen gidiyorsun Sapanca Gölü'nün üzerinde e, tam ne olduğunu da bilmiyorum, bir motorla gösteri yapıyorsun. Yani orada ya su motoru gibi bir şeyle gösteri yapıyorsun.
bir adı vardı onun, su motoru gibi bir şey. Hı hı.
Yani bu, bunlar bir, Yani bunları yaparsın normal zamanlarda da insanların sıkıntıları varken bunları yaparsan insanlar sana tepki gösterirler. Ama bu tepkilere karşı da hazımlı olmak durumundasın. Sen milletvekiliysen insanlar seni eleştirecektir. Bu siyasetçiyi kaba eleştiriye de maruz kalabilir. Ağır eleştiriye de maruz kalabilir. Hakaret olmadığı sürece bunları içine sindirebilmelisin. Ama Kenan Sofuoğlu işte ben eleştirildim, küstüm. Öyle bir dünya yok ya. Sen oradan maaş alıyorsun. Ben maaş almıyorum diyor. Maaş almıyorsan ner- nereye gidiyor bu paraya? Maaş al, yani al, al verdiğin yeri açıklayacaksın. Ma- nereye veriyorsan o ma- maaşını verdiğin yeri açıklayacaksın. Yani ben Sakarya'nın bu dönem için gerçekten e, yani hep böyle bir tablo oluşturulmaya çalışılıyor. Öyle bir tablo çiziliyor. İşte dört milletvekili çok uyumlu çalışıyor falan. Yani dört milletvekilinin çalıştığı falan yok. İşte zaman zaman bir araya gelip böyle görüntü veriyorlar, fotoğraf falan veriyorlar. İkisi çalışıyor, ikisinin bir şey yaptığı yok. Bunu çok bütün yük onların üzerinde ve Çiğdem e, Hanım'ı da şöyle takdir etmek lazım.
Yani Ali İhsan Yavuz'da Çiğdem Erdoğan Atabek diyorsun.
Ali İhsan Yavuz genel merkezdeki görevi nedeniyle yani orada hakikaten çok yoğun bir tempoda çalışıyor. Yani özellikle seçim dönemlerinde falan çok yoğun bir çalışması oluyor. Sakarya'da zaman ayıramayabilir. Ama Çiğdem Atabek gerçekten e, son dönemde gördüğümüz en çalışkan milletvekillerinden biri. Hakkını teslim, teslim etmemiz gerekiyor.